Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ne oynuyorduk kanka biz?
Bedwars.
Minecraft Bedwars'ta yeni bir içerikte, yeni bir günde hepinizin karşısındayız. Arkadaşlar bugün yeni bir konuğumuz var. Hamza.
Merhabalar.
Nasılsın kanka?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Kanka valla biz deyiz. Minecraft yolları göründü bize.
Allah. Yapacak bir şey yok.
Kanka bedi kim kapatacak? <laughs> Helal lan. Mavili mavili ya. Kapattık ama. Arkadaşlar gece saat 1 bu arada. O yüzden çok fazla bağıramıyorum, kusura bakmayın. Kanka ortaya gidiyorsun.
Kanka kaç. Kaç.
<laughs> Adam geri kaçıyor.
Beni yer. <laughs> Beni yer bunlar.
Gel lan buraya. Ağzına tükürdü. Aga sömürmüşler, sömürmüşler.
Çok korktum, çok korktum.
Çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum. Allah'ım yarabbim ya. Agam. Kanka iki takımız bu arada, yandık ya. Nerede bu kırmızı? <laughs> Krak da var, bitirek ama.
Bir şey olmaz be. Bir şey olmaz be.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır video atılmıyordu. Bunun sebebini zaten biliyorsunuz. Hem ülkenin durumu olsun hem <laughs> Discord kapandı. Sağ olsun kapattılar. Onun haricinde nasıl diyeyim, bilgisayar toplamaya çalışıyorum. Bilgisayar topladıktan sonra daha iyi grafiklerle birlikte sunmak istedim size. Onun için videolar biraz aksadı. Bir de hani izleyen çoğu kişilerin abone olmadığını görüyorum. Hani 2 saniyenizi ayırıp alttan beğenirseniz videoyu gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Videoları bu arada biraz daha fazla çekmeye çalışacağım. Sağ olsun Hamza kardeşim de desteğini sunuyor. Bakalım yeniden devam etmeye hazırız bakalım.
Her zaman kardeşim.
Agam burada kanka çok fakiriz. Niye böyleyiz bu arada?
Kanka çaktırma. Şey, alışamadım oyuna, dur.
<laughs> Ulan bayağıdır oynamıyorduk la.
Ha, bayağı oldu. Üniversite işi bizi bozdu be.
Ne yapacaksın aga? Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar nickleriniz falan varsa Craft Rise oynuyorsanız beraber oynayabiliriz. Siz de isterseniz tabi. Bizim de adam öldü la. Yazık ama. Kanka kırmaya gitsek mi biz? Gerçi kırmışlar la.
Kırdı kırdı. Karşıyı kırdı bizim.
Allah Allah. Biz de alalım o zaman kanka, atraksiyon çıksın biraz yani. Haksız mıyım? Gel lan buraya. Yatağı kırdı.
Anana avradını.
Eledim aga birini. Ve sıçtık galiba biraz.
Kanala.
Biraz nanay olduk. Kardeşim elmas set Allah kahretsin, altı zümrütmüş.
Görünmez mi?
<laughs> Nerede? Allah kahretmesin.
Yatağın yanında.
Yapma. Ciddi olamazsın. Geliyorum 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 geliyorum. Arkadaşlar bu arada abo kanka elmas set çekmiş.
Nanay.
Dur bakayım bir dur, ben halledeceğim onu. Aga birebir kaldık ama. Allah kahretmesin. Gelirse sıçarım bu arada.
Ben bakıyorum nerede dur çaktırma.
Bir bak bakayım bir şöyle bir. Oğlum ne diyecektim, lafım yarım kaldı atraksiyondan, dur.
Nerede bu?
Bir bak bakayım sen onu bir... Allah kahretsin, bana bir şey vuruyor galiba. Ha tamam vurmuyormuş, çok korktum ama.
Dur dur görünmez bu.
Sıçtık. Geliyor bana doğru.
Ortada görünmez ha.
Aga sıçtım. Dur bekle. Allah kahretmesin seni.
Nerede? Burada şu an.
Arkadaşlar fazla bağıramıyorum, kusura bakmayın.
Kanka geldi yanında yanında yanında. Karşında.
<laughs> Okudum. Aga sıçtım. Aga mümkünatı yok. Mümkünatı yok kanka. Bu ne oğlum, nereye geldik biz ama? Çin haritasına mı geldik? Ha, Sakura. Helal lan. Baş koymuşum Türkiye'ye.
Evet. Yine şey yapacağım. Hayvanlık yapacağım. İlk ben gideceğim oraya.
Kanka burada üretilmiyor galiba ama.
Burayı terk et! Burayı terk et!
Burada
<laughs> Ulan bir baktım orada üretilmiyor.
<laughs> yine arsızlık.
Ben alt zümrütümü aldım hocam, kaçıyorum. Aslında obsidyen de yapabiliriz de. Kanka çok savunmasız şu an, biliyorsun değil mi?
Ha.
Ben şunu bir alayım, bir ortaya gideyim ben. Hadi 7 altın ver bana. Çabuk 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 çabuk.
Abo bir sürü aldım la, çok aldım. Niye böyle oldu?
Niye böyle olduk? Lan bana bir demir kılıcımı alabilir miyim hocam? Teşekkür ederim, saygılar.
Ortaya mı?
Yes. Hadi bir gidelim bakalım ne varmış ortada.
Oo, elması da çekmiş benim.
Ya, ayıp sana gel. Al bak burada var bayağı. Sana da çekelim. Göremiyorum şu an kimseyi. Kırmızı ölmüş zaten. Sarı var.
4 oldu.
Abo aga maviler gelişiyor.
4 oldu, 4 oldu, 4 oldu.
Yapıştır sonra Ender sandı. Aga burada biri var. Aha. Kanka bana bir Gapple lazım. Gapple. Bir atraksiyon şey yapalım. Baş koymuşum. Nerede o? Aa sarı. Gel buraya. Sarı gel buraya. Sarı benden kaçamazsın. Sarı come here bro.
Adam girdiğine pişman oldu.
Öldü ama.
Kardeşim o bırakır mıyım ben sana o bedi <laughs> Egi? Aga tam Aga kesin kılıçları açtı.
Keskin kılıçlar mı farklı bir şey mi?
Bu arada da tam kırıyormuş piça. Aga biri kırıyor galiba. Görünmez mi var? Ha tamam yok. Korktum.
Yapma şöyle şeyler.
Kanka çok korktum bir an, bir şey diyeyim mi? <laughs> Dırıt etti bir şey. Koş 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 koş. Oğlum bizim adammış. Aha bizimki çatışıyor lan. Aa öldü lan. Ah be. Yazık amına.
Ah lan.
Ah ulan be. Aha geldi. Aha burada. Hamza. Beyze kaçıyor. Beyze kaçıyor. Gel aga bitirelim.
Ne renk? Sarı mı?
Mavi. Mavi. Yer miyim lan ben onu? Gel buraya gel. Hayır gel gel. Base'deyiz zaten, kıstırırız. Kardeşim öldün. <laughs> Aha sarı ölmemiş mi lan? Aga sarıya gidelim olmadı. Sakın bir şeye bak. Sarıyı pardon. Sarıyı kırak. O bizi kırmaya gitti zaten muhtemelen aga. Ortadan gitmiştir aga o. Lan niye blok koyamıyorum ben? <laughs> Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah kahretmesin. Aga bizim base'de dalak mı? Dalak bitirek mi?
Kanka.
Kanka Allah kahretmesin seni. <laughs> Sarp bu bize bek.
Bu bizim ek lan. Sarp bizim ek bu.
<laughs>
Sarp gel lan buraya. Bitti. <laughs> Ama onun yatağı kırılmadı değil mi? Ya Allah kahretmesin ya.
Ya kanka ya ben
Sen niye öyle oldun?
ayağım kaydı.
Aha sarıya
Hepsi bana arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil. Muhakkak.
sarı takımın <laughs> ha bitti ama. <laughs> Sen nasıl düştün oradan?
Kanka ölmeyi bayılmak sandık da.
<laughs> Bir bayılmışsın kanka galiba biraz.
Kanka ben yatağın kırıldığını unuttum ya.
<laughs> Bir baktım <laughs> aşağıda öldü yazıyor kocaman. Lan dümbük.
Çaktırma la.
Arkadaşlar bu arada videoları nasıl diyeyim daha çok atmaya çalışacağım. Üniversite sınavı sebebiyle ve Discord'un kapanması vesaire olaylardan dolayı konuşamadım. Biraz ara vermek zorunda kaldım. Şu anda saat geç olduğu için bağıramıyorum. Kusura bakmayın. Sarp harbiden bu arada.
Sabahtan beri video çekmeye çalışıyoruz.
<laughs> Olmuyor.
Olmuyor. <laughs> Bir iş çıkıyor, bir sesi ayarlayamadık.
Allah kahretsin, niye aldım ben?
Bir saat uğraştık ya la sesi ayarlamaya ya.
Harbiden bu arada ya. Kardeşim hep kaliteden bunlar. <laughs> Güzel kalite vermek için.
Değerimi bil lan. Bir saat uğraştım.
Bu yatağı nasıl kapladım ben? Bu nasıl bir şey oldu? Aga bizim adam uçtu herhalde ortaya. Ben niye balta aldım yanlışlıkla? Hepsini de sömürmüş. Davar. Aa, kırmızıya bak lan, bizimki manyak çıktı ama. Tutmayın küçük enişteyi.
Abo ortaya mı gitti direkt?
Aga pezevenk ortaya bırak.
Ben de ben de.
Yeşile dalmaya gidiyor.
Ya arsız.
Geldim kardeşim. Mükremin.
İşte gidiyorum.
Allah seni kahretmesin salak.
<laughs> Mükrem.
<laughs> Düştü adam. Ben de düştüm.
Kanka bak şimdi hepsine tek atıyorum geliyorum. Hazır.
Hadi bakalım. Hadi. Allah kahretmesin.
Senin kafanı sik.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Çok güzel attın amına koyayım.
Yatak kırıldı kaçtım vallahi kaçtım.
Lan amına.
Kanka.
Kaç kaç. Hadi Hamza. Hadi Hamza. Allah seni kahretmesin çocuk. Allah'ım yarabbim.
Kaçtım.
Lan Sebo. Oğlum davar gibi dalıldın mı öyle adamı? Bak nane yedik senin yüzünden. Aga bir baktım adam ortaya uçmuş. Oradan da adamları dalmaya gitmiş. <laughs> Biz de yatağı kaplamadık.
Sebahattin. Ödesene borcunu.
Sebahattin. Bu ne oğlum, Japon mu bu? Japon askeri. Son samuray herhalde. Kanka.
<laughs> Merhabalar.
<laughs> Merhabalar, nasılsınız? Anne. Baba. Bayra beni korkutuyor.
Anne, baba, kabus gördüm. Bayro beni korkutuyordu. Canım benim, Bayro senin ikiz kardeşin, sana zarar vermez ki.
Valla ben de kabus görmüşüm anne. Yemin ediyorum bak Kur'an.
<laughs>
<laughs> Bayra senin küçük kardeşin, tatlı sana vermez.
Kanka bayağı küçüktü ama.
<laughs> Bayağı küçük amına gibi. Hödük gibi ama silüet gibi. Bir şey diyeyim mi?
Silah biliyor musun? He?
Kanka Bayra'ya benziyor. <laughs>
Obo.
Aga löpürledin. Öp dedin ama.
Yaptım.
Vakumladın ama. Kan geldi. Hadi oğlum. Hadi Hamza. <laughs> O adam uçtu.
Aynen kanka ondan.
Amına koyayım, adam uçtu.
Ondan.
Kaç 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 kaç. Hocam erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Kaçışa bak.
99'unu kullanıyorum boş ver.
Geliyor geliyor, dikkat et.
Ayak sesini duyuyorum ayak sesini.
Geliyor geliyor. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Kanka.
Geldi geldi.
Gelme.
Siktir. Gidiyor gidiyor. Bey Allah kahretsin, bende pink var.
Aha geldi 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 geldi.
La sokuk.
Geldi geldi geldi.
La oğlum siz.
Kanadınız.
Kanadı kırılmış bir kuş gibi. Dümbükler.
Kanka bir tane vurup gidiyorum, tamam mı?
Tamam. Allah seni kahretmesin.
<laughs>
<laughs> Hayırdır lan? Kardeşim.
Kanka adamı daha iyi attım ortaya. Bir daha bir daha geliyorum.
Adam diyor ulan bir şey mi dokundu bana?
Dur dur geliyorum, çekil kaç. Kaç.
Yandan vur, yandan vur.
Vurdum oğlum bir tane.
Adam iki saydam. Hayırdır lan? Kardeşim bakışacağız mı öyle? Ah salak. Geldiler. Çık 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 çık. Saldır oğlum. Aslanım benim.
Gelmeyin gelmeyin, bak bak anlaşabiliriz. Bakın arkadaşlar yapmayın. Ne olur la. Ne olur la. Ne olur ne. Evet evet.
1v1.
Yapma.
Hamza 1v1 diyor kanka.
Evet. Ne? Dur amına kodum yazacaktım.
Ha sıçtı.
Yazacaktım. Kahpe.
<laughs> Bir iki diyor Hamza oldu.
Olan bana oldu oğlum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Tekrardan geç saatte olduğumuz için şey yapamadık. O yüzden kusura bakmayın. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.